Herkese merhabalar. 20 dakikada ben Fatma Karaağaç. Dünyanın ve Türkiye'nin öne çıkan başlıklarını birbirlerine soruyoruz. Bugün konuğum Başkent Üniversitesi Uluslararası Finans ve Bankacılık Bölüm Başkanı Profesör Doktor Şenol Babuşcu. Sayın Babuşcu, hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk Fatma Hanım.
Öncelikle Erdoğan'ın bu seçim politikası, seçim ekonomisi daha doğrusu Merkez Bankası kararıyla netleşti mi? Siz de bununla ilgili tweet atmıştınız. Artık bu kararı öncelikle bekliyor muydunuz? Özellikle 100 baz puan indirimi aylardır nas sebebiyle pas geçiyorduk. Ama sonrasında, yani dünden sonra bunun seçim ekonomisi olarak adlandırdınız. Nasıl görüyorsunuz? Önceliğim, beklentiniz var mıydı ve bundan sonraki süreç nasıl gelişecek? Erdoğan açısından.
Beklentim yoktu. Faizi sabit kalacağını düşünüyordum. Ama sürpriz oldu. Onun için de yorumlanması zor bir karar olarak niteledim öncelikle. Fakat sonra düşününce faiz düşüşü kredi faizlerinin de düşmesini getirecektir.
Hı hı.
Kredi faizlerinin düşmesi ise genellikle seçim öncesi yapılan bir şeydir. Ekonominin genişlemesi amacıyla para bolluğu yaratılmasıdır. Erdoğan'ın son 5 yıldaki seçimlerine bakarsak tüm seçimlerinde öncelikle KGF, KOSGEB ağırlıklı olmak üzere, bireysel kredilerde konut kredisi ağırlıklı olmak üzere faiz düşüşü yaratmıştır. Aynı stratejiyi yine uyguladığını düşünüyorum. Normal koşullarda seçimin Mayıs ayında yapılacağını düşünmekteydim. Fakat dünkü karardan sonra bence seçim, erken seçim, baskın seçim şeklinde daha erken bir seçim olabilir. Yani bu yıl sonuna doğru Kasım, Aralık gibi bir seçim olabilir diye düşünmeye başladım.
Hı hı.
Çünkü kredi genişlemesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok kullandığı, seçim öncesi çok kullandığı bir yöntem. Ve bugün yaptığı bir açıklamada yine benim düşüncemi doğrular nitelikte konut kredilerine ilişkin önümüzdeki ay bir plan açıklayacağını ifade etmiş oldu bugün. Bu ifade de destekler nitelikte erken seçimi konut sektörüne düşük faizli kredi vererek, özellikle 0,99 faizli kredi kullandırarak konut sektörünü canlandırmak ve konut sektörü de yaklaşık 200 sektörü etkiliyor.
Hı hı.
200 sektör etkileyen bir büyüme yaratarak para bolluğu, kredi bolluğu ve insanları konuta kavuşturma stratejisiyle, algı yönetimiyle seçimi kazanma stratejisi olarak düşünüyorum.
Peki bunun mümkün olabilme şartı nedir? Mesela bir yandan da unutmayalım ki bir asgari ücret gerçeğimiz var. Asgari ücretten vergi alınan ama KKM'ye yatırım yapan, yani KKM'ye geçen, hem döviz farkını karşılayan hem faizini karşılayan, üstüne vergiden muaf tutulan bir kesim var. Bunun karşısında orta kesimi asgari ücrete sabitleyen bir yapı var, bir anlayış var. Hemen hemen büyük bir kesim asgari ücretle çalışıyor. Orta kesimi eritti ve krediler ne kadar 0.90'dan 99'dan olsa da 3 milyonun altında ev yok. Bunu biliyoruz. En kötü semtte bile yok. Bu bağlamda 15 bin, 27 bin TL ödeyebilecek bir pozisyonu var mı? Yani bunun gerçekçiliği var mı?
Şimdi o kadar ödeme şansları belki yok ama şöyle bakayım ben olaya. Şu açıdan bakalım. Türkiye'de üç kesim mevcuttu.
Hı hı.
Birincisi fakir dar gelirli kesim. İkincisi orta gelirli kesim. Üçüncüsü ise hepimizin bildiği zengin kesim.
Evet.
AKP oyları genellikle fakir kesim, alt kesimden ve üst kesimden, zengin kesimden. Orta kesim AKP'ye oy vermiyordu veya en az oy veren kesimdi.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanımız bunu çok iyi biliyor. Siyasi analizleri bence güçlü. Siyaseti çok iyi biliyor. İki bilgisiyle zaten seçimleri kazanıyor. Ekonomi bilgisi zayıf. Gördük son bir yılda ekonomi bilgisinin zayıf olduğunu. Ekonomi bilgisinin zayıflığından kaybedecekse bu sefer. İki bilgisi çok iyi. Bir siyasi bilgisi çok iyi. İki Türk halkını tanıma bilgisi çok iyi. Türk halkını çok iyi tanıyor. Onun için seçimleri kazanıyor. Şimdi bu üç kesimden kendisine oy vermeyen kesim orta kesimdi. Zengin kesim ve fakir kesimden oy alıyordu.
Evet.
Son bir yıllık uyguladığı ekonomi politikaları sayesinde orta kesimi yok etti. Orta kesimin bir kısmı üst kesime adapte oldu. Zengin kesime geçti. Bir kısmı ise dar gelirli kesime geçti. Şu an Türkiye'de iki kesim var. Bir dar gelirli kesim, fakir kesim, iki zengin kesim. Ve AKP'ye en çok oy veren kesimler bunlar.
Evet.
Ve o taraflara kaydırarak kendisine oy verme stratejisinin üzerine kurdu seçimi. Bunu da hep birlikte göreceğiz.
Hı hı.
Olacak mı olmayacak mı? Diğer bir nokta, aslında erken seçime gitmemesini ben tavsiye ediyordum bundan önceki durumlarda düne kadar. Neden derseniz, erken seçim yapılacağı tarih Kasım-Aralık ayları ekonominin dip noktada olacağı günler.
Evet.
Ekonomi krizin şu an dibini görmedik. Daha dibine doğru gidiyoruz. Ekonomik kriz Kasım'da dip noktayı görecek. Kasım-Aralık aylarında. Enflasyon
Yani bugünler kötü günlerimiz, gelecek günler daha kötü günlerimiz. Bunu anlıyorum.
daha kötü günlerimiz olacak. Çünkü enflasyon da zirvede olacak Kasım ayında. Ve enflasyon zirvedeyken %100'ü aşmış olacak. Hele bugünkü politikalarla %100'ü aşmış olacak. %100'ü aşan bir enflasyonda, hiper enflasyon ortamında seçime gitmek çok riskli aslında AKP açısından. Fakat bir bildiği var diye düşünüyorum siyaseten. Kasım Aralık seçimini tercih etme yönünde izlenimlerim var şu an. Bu AKP'nin işine gelmeyeceğini de söyleyebilirim. Yani ne açıdan söyleyebilirim? Krizin dip noktasında enflasyon zirvedeyken seçime gitmiş olacak. Aslında stratejisi şuydu düne kadar. Dünkü karar seçim stratejisini değiştirdiğini gösteriyor bence. Düne kadar Kasım Aralık'a kadar kredileri sıkı tutup Ocak'tan itibaren bol bir kredi bolluğu yaratmaktı.
Evet.
Mayıs'a kadar, seçime kadar. Belki hala rakipleri yanıltmak için yapmış olabilir bunu.
Hı hı.
Eğer o stratejiye devam ederse Kasım Aralık'a kadar sıkı kredi politikası Ocak'tan itibaren kredi bolluğunu yine yaratacak. Fakat bugünkü açıklaması stratejiyi değiştirdiğini gösteriyor. Konut sektöründe yeni bir anlayışla başlıyoruz diyor. Yeni bir anlayışla konut kredisini ve konut fiyatlarını ele alacağız tekrar diyor. Hep birlikte göreceğiz bu stratejinin neler getirip neler götüreceğini.
Şimdi bir yandan da enflasyonu 3 haneye doğru götüreceğimiz ama TÜİK var. TÜİK rakamını baz alıyoruz ama 100'ün üzerine de çıkacak. 3 haneleri de göreceğiz. Bir şekilde bunu 80'lerde tutmaya çalışacaklar. Aralık için şöyle söyleyebilirim. Yani özellikle siyasilerin söylediği Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da seçimin ağır kış şartlarında gerçekleşme ihtimalinin çok zor olduğu. Olursa bu Kasım ayında olacak. Sizin öngörünüzden yola çıkarak yani bir baskın seçim gerçekleşecek. Ama bundan önce o belirtilerden biri de aftır mesela, genel aftır. Bu bağlamda da Devlet Bahçeli'nin çıkışları var. Bunları ben sadece çerçeve çizmek istedim. Sorum şu, başka bir soru soracağım. Özellikle önümüzdeki dönemde enerjiyle ilgili de şimdi faiz arttı, dolar kurunda bir atak bekliyor musunuz? Yani 25'leri görür müyüz? Bu beklentiniz var mı? Ve bankaların özellikle kârda olduğu bu süreç içerisinde özellikle KKM'nin bizim bütçeye yükü ne olacak? Nereye kadar çıkacak? Ve Kılıçdaroğlu'nun hani çıkışı vardı biliyorsunuz. Bu yapılabilir bir şey mi? Özellikle döviz garantisi olan kısmı ödemeyeceğiz dedi. Bu hukuksal olarak ve siz de biliyoruz ki deneyimli bir bankacısınız. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Mümkün mü?
Şimdi öncelikle KKM'den başlayalım. Birkaç tane sorunuz oldu. Unutmazsam sırayla cevap vereyim. Unutursam siz tekrar hatırlatın.
Tabii tabii. Hı hı.
KKM Türkiye Cumhuriyeti'nin bence ekonomik olarak en önemli, en kötü uygulamalarından bir tanesi. Ve ciddi bir yük getiriyor. Şu ana kadar 21 Aralık'ta başladı. İlk ödemeleri Mart'ın son haftası yapıldı. Mart'ın son haftasını saymazsak da Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz 4 aylık ödeme yapıldı. 4 aylık ödemede 60 milyar TL hazine ödedi. 80 milyar TL'de Merkez Bankası ödedi. Yani şu an itibariyle 4 aylık maliyeti 140 milyar TL. Kalan Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık 5 aylık bir maliyet var. 5 aylık maliyetin normal koşullarda ilk 4 aylık maliyetin 2 katı maliyet olacağını düşünüyorum ben. Bu 60 milyar TL 180 milyar TL civarına çıkacak hazinenin ödediği. Merkez Bankası'nın ödediği 80 milyar TL ise 240 milyar TL civarına çıkacak. İkisini toplarsak 400 milyar TL ile 500 milyar TL arasında bir bütçeye yük getiriyor.
Evet.
İki ödeme. Bu çok ciddi bir yük. Bu yükün altından kalkınması zor ve burada bir servet transferi var. Servet transferi ne demek? Mevduat müşterilerine, tasarruf sahiplerine parayı aktarıyorsunuz. Nereden aldığınız parayı? Sabit gelirlerin vergilerinden aldığınız parayı, yani sabit gelirli siz, biz, memur, işçi, asgari ücretin vergileriyle topladığınız paraları zengin kesime aktarmış oluyorsunuz. Servet transferi gerçekleştirmiş oluyor. Kılıçdaroğlu da bunu bildiği için ödenmeyeceğini söyledi. Fakat devlette devamlılık esastır. Nadiren doğru söylüyor Sayın Bakan Nebati. Bunu söyledi. Devlette devamlılık esastır. Çünkü kur korumalı mevduat hesapları birer sözleşmedir. Sözleşme kiminle yapılıyor? Bankayla veya devletle müşteri arasında yapılıyor. Sözleşme iki taraftan birisinin cayması şeklinde bir uygulama olamaz. İki tarafın da cayması lazım veya iki tarafın da yürütmesi gerekiyor sözleşmeyi. Kanunen yasal olarak Kılıçdaroğlu'nun ödememesi mümkün değil. Ödeyecektir. Yalnız şunu yapar. İktidara geldiği günden itibaren bu uygulamayı durdurur. Durdurduktan sonra durmadan öncekileri öder. Durdurduktan sonra zaten herhangi bir şey de çıkmaz. Bu şekilde bunu kastettiğini düşünüyorum. Yoksa ödememezlik diye bir şey söz konusu olamaz. Önceden açılan hesaplar mutlaka ödenecektir. O biraz da siyasi bir konuşmadır bence benim düşünceme göre.
Şöyle bir şey var bir yandan da, evet bunu ödemeyeceğini ifade etti ama Tekirdağ'da bir yandan da kendi ifadesiyle Beşli Çete dediği yapıdan özellikle garantiler üzerinden alacağı paraları geri alacağını söyledi ve onlarla ödeyebileceğini, ödeyeceğini ifade etti. Yani bir şekilde karşılanacak. Evet, bu sizin söylediğiniz gibi bir siyasi jargon ama bir yandan da bu gerçekliği defaatle söylemesi KKM'den kaçışı hızlandırır mı? Ve bunu gören hükümet daha erken bir zaman dilimi içerisinde KKM işlemini sonlandırır mı? Bir tarihi bilmiyoruz çünkü.
Şu an itibariyle 31 Aralık itibariyle sonlanması lazım zaten. 31 Aralık itibariyle sonlanması lazım. Tarih 31 Aralık. Fakat eğer seçim Mayıs'a kalırsa seçimden önce sonuçlandırmaz şu anki hükümet.
Hı hı. Evet.
Mayıs sonuna kadar tekrar uzatacaktır bence. Seçim ama sonbaharda yapılırsa, Kasım ayında yapılırsa 31 Aralık'ta zaten bitecektir.
Şimdi öyle bir şey ki diyelim ki seçildi. Yine kendisi seçildi. Yani bu elindeki atom bombası olarak niteliyor Kılıçdaroğlu ve birçok ekonomist de aynı şeyi söylüyor. Bu atom bombasını kendi kucağında bulacak. Yani yine bitirmesi, erken bitirmesi ya da sizin söylediğiniz gibi 31 Aralık'ta son vermesi kendi faydasına değil midir? Uzatırsa, yani seçim eğer zamanında yapılacaksa zaten uzaması gerekecek en nihayetinde.
Şimdi seçim zamanında Mayıs ayında yapılırsa 31 Aralık'ta bitirmesi çok mantıklı değil. Çünkü bomba seçim öncesi patlamış olacak. Önemli olan bombayı patlatmadan seçim sonrasına kadar götürmek. Ben de bomba, atom bombası olarak nitelendiriyorum. Ama seçim öncesi patlatırsanız kucağınızda patlarsa sizi dağıtacak, sizi öldürecek.
Hı hı.
Ama seçim sonrasına bırakırsanız sizi etkilese de 5 yılda unutulur. 5 yıl sonra bir sonraki seçim artık. Onun için seçim sonrasını ertelemek. Zaten şunu da söyleyeyim size. AKP hükümetinin en becerikli olduğu veya en çok yaptığı şey şudur. Sorunları çözmek değil, sorunları ötelemek. Bakın tüm sorunları ötelemeyi tercih ediyor. Sorunları çözmeye niyetlenmiyor. Enflasyon. Enflasyonu çözümlemek için ne yaptı bugüne kadar? Bir yıldır enflasyon yükseliyor. Bana 3 tane karar söyleyin enflasyonu önlemek için yaptığı. 3 tane önlem söyleyin. 3 tane sayamıyoruz. İşte tarım kredi kooperatiflerine ucuz mal sattırmak sattıramadı onda.
Denetimler, marketlere denetimler yapıldı.
Market şeyleri oluşturdu, timleri oluşturdu. TÜİK Başkanı'nı değiştirdi bir de veya başkan yardımcısını değiştirdi. Dördüncü bir önlem söyleyebilir misiniz? Bana söyleyemeyiz. Enflasyonu önlemek istemiyor. Enflasyonu önlemeyi öteliyor boyuna.
Hı hı.
Döviz sorununu öteliyor. Her türlü sorunu ötelemekle, ertelemekle meşgul. Sorunları kökünden çözme diye bir şey yok AKP hükümetinde. Onun için KKMH da bir sorundur Türkiye açısından ve çok ciddi sorundur. Atom bombasıdır. İster bu iktidarda patlasın, ister başka bir yeni iktidar kucağında olsun, atom bombasıdır. Ama AKP bunu çözmeye çalışmayacaktır yine. Ötelemek niyetiyle kararları ileriye doğru almayı tercih edecektir.
Bir yandan da bizim gibi faizini indiren Çin var. Biz de Çin'e benzemeye çalışıyoruz. En başlarda söylenen cümlelerden biriydi bu. Özellikle Bakan Nebati ve Cumhurbaşkanı tarafından Çin'in büyüme şekli baz alınmıştı. En nihayetinde onlar da indirdiler ve onların da para birimi dolar karşısında ciddi anlamda değer kaybetti. Şimdi herkes faiz artırımına giderken, mesela Fed bu kararı verirken, tutanaklarını açıklarken enflasyonla mücadeleyi ve büyümeyi mümkün olduğunca yavaşlamasının bir sakıncası olmadığına, ya bu minvalde bir açıklama yaptı. Kaygıları halkı ve hane halkını daha doğrusu korumak. Bu bağlamda baktığımızda biz tam olarak ne yapmaya çalıştığımızı biliyor muyuz?
Bence ne yapmaya çalıştığımızı bilmiyoruz ama kendi bir bildikleri var mı onu bilmiyorum. Bildiklerinin de olduğunu sanmıyorum. Çünkü tamamen iktisat politikası kurallarına, iktisat kitaplarında yazanlara, iktisat teorisine ters uygulamalar yapıyorlar. Çin olmaya çalıştık başlangıçta. Çin modeli dediler. Sonradan vazgeçtiler. Çin lafını ağızlarına almadılar. Çin olmaya çalıştık derken Çin olamazsınız. Siz 128 milyar dolar rezervi bitirmişsiniz öncelikle. Ondan sonra 60 milyar dolar yemişsiniz rezervin üstüne yılın ilk 6 ayında. 2022'nin ilk 6 ayında. Yaklaşık 200 milyar dolar son 2 yılda rezerv bitirmişsiniz. Elinizde şu an satılabilir döviz rezervi neredeyse yok denecek kadar az. 10 milyar 15 milyar dolar bir rezerv var. Çin'le kendinizi benzerlik gösteriyorsunuz. Çin'in bugün rezervi ne kadar biliyor musunuz? 4 trilyon dolar. 4 trilyon dolar. Yanlış söylemiyorum. Milyar dolar değil. 4 trilyon dolar. 4 trilyon dolar rezervle Çin faiz indirebilir ama siz 10 milyar dolar rezervle faiz indiremezsiniz. İndirirseniz
Bloomberg'de bugün açıklama yapıldı. 15 milyar dolarlık bir giriş var. Bunun Rusya'dan geldiği tahmin ediliyor. Siz bu konuyla ilgili herhangi bir tahmininiz var mı? Bir de mevcut bu 33 dendi, 30 dendi, 50 dendi milyar dolarlık bir giriş olacağını ifade etmişlerdi. Bu girişin sağlanabilmesini gerçekten rasyonel buluyor musunuz? Ya da gelse de bir işe yarayacak mı? Bizim gerçekten 100 milyar dolarlara ihtiyacımız mı var?
benim tahminime göre yılın ilk 6 ayında veya 7 ayında şu an 60 milyar dolar rezerv harcandı. Kurları tutabilmek için, kurları zıplamasını sağlamamak için. Yani aylık ortalama 10 milyar dolar diyebiliriz. Seçime normal koşullarda gideceksek, Mayıs ayında gideceksek 10 ay var. 10 ayda 100 milyar dolar ihtiyacımız var. 100 milyar dolar hadi biraz abartı rakam diyelim, 60-70 milyar dolar minimum, minimum, minimum ihtiyaç var. 60-70 milyar dolar paranın bulunması şu an itibariyle imkansız görünüyor. Neden? Nerelerden bulunabilir? Doğrudan sermaye yatırımı gelmesi lazım ülkeye. Doğrudan sermaye yatırımı bu 10 aylık süreçte asla gelmez. Yani yabancının fabrika satın alması lazım, fabrika kurması lazım. Bu olacak iş değil 10 aylık süreçte. İkincisi, portföy yatırımı gelebilir. Portföy yatırımcıları çıkıyorlar. Gelmeyi bırakın, çıktılar ve hiç kalmadı zaten. Portföy yatırımı dediğimiz hazine bonosu almak üzere gelebilirler veyahut da hisse senedi almak üzere gelebilirler. Gelmezler bu saatten sonra seçime kadar. İkincisi de imkansız. Üçüncüsü, Araplarla swap anlaşmaları yapıyorduk. Son 3 aydır yalvarmadığımız nokta kalmadı Araplarda. Suudi Arabistan'da en üst düzeydeki ziyaret gerçekleştirdik Haziran ayında. Yine bir şey elde edemedik. Swap anlaşmalarından da ümit kesilmiş vaziyette. İki konu kaldı. İki yer ihtimal kaldı. Bir, Rusya'dan para gelebilir. İki, uluslararası piyasalardan borç bulabilirsiniz. Rusya'dan son 3 haftadır 15 milyar dolara yakın bir para geldi. Fakat devamı gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Gelirse de tehlikeli, gelmezse de tehlikeli. Gelmezse başka yerden bulacağımız bir kaynak kalmadı. Onun için tehlike var Rusya'dan bulamazsak. Rusya'dan bulursak da Rusya'dan aldık diye Amerika bu defa sıkıntılar yaratabilir. Tehlikeli sularda geziyoruz çünkü Rusya'dan para almak da doğru değil.
Biz bunun ne karşılığında alıyoruz peki?
Ne karşılığında aldığını şu an için bilemiyoruz. Çünkü resmi bir açıklama yapılmıyor. Swap anlaşması mı, yoksa Akkuyu mu, yoksa açıktan borç mu, ne olduğu belli olmayan bir para girişi oluyor. Onu bilmemiz de mümkün değil. Hükümetin açıklama yapması lazım. Hükümet her şeyi açıklıyor zaman zaman ama bu konudan kaçıyor. Hiç sadece para girişi olduğunu söylüyor. Neden girdi, nasıl girdi açıklama yapmıyor. Onun dışında uluslararası piyasalardan para bulabilir belki. Bu da CDS'in 800 puan olduğu bir ülke, CDS'in 800 puan olduğu ülkeye yabancı yatırımcılar 10, 11, 12'den, %10, %11, 12'den faizden başlıyorlar. %12 dolara faiz verirseniz hükümet olarak muhalefet bunu ciddi koz olarak kullanacaktır seçimden önce. Bu da algı yönetim açısından AKP hükümetini ciddi boyutta yıpratacaktır. Onun için ona da yanaşmıyorlar. Dövizin gelme olasılığı Rusya dışında pek kalmadı. Rusya'nın da dediğim gibi gelse bir dert, gelmese iki dert Rusya'dan para. 60-70 milyar dolar ihtiyacı nasıl giderecekler? Onu bilemiyorum. Fakat şunu söyleyebilirim. Eğer bulamazlarsa da parayı, biraz önce söylediğiniz gibi rakam söylemek istemiyorum ama kurlar seçime kadar durdurulamaz. Ani zıplamalar kurlarda 21 Aralık'taki gibi her zaman görme ihtimalimiz var.
Demin onu pas geçmiştik. Kur artışı, daha doğrusu kur hareketi bekliyor musunuz yukarı yönlü ve bir anda gerçekleşmesi mümkün mü? Gelen paranın da bu konuda erimesi gerekiyor. Çünkü durdurmak için kullanacaklar. İç piyasada herhangi bir şekilde bunu kullanma şansları da herhalde yok. Bir yandan da karına kar katanlar şirketler, büyük şirketler var. Zaten Nebati açıklamıştı. Burada ihracatçılar ve büyük şirketler, yatırımcılar kazanmıştı. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir köpük olayı vardı ya, hatırlarsınız Aralık ayında bu bir köpüktü, bilen bilir, küçük yatırımcı çarpıldı denilmişti 20 Aralık gecesi. Yine böyle bir köpük varmış gibi davranıp elinde bir KKM gibi enstrüman var mı?
Evet.
Yani eğer atak gerçekleşirse bizim karşımıza KKM'nin dışında bir şey çıkabilme ihtimali var mı?
Atak gerçekleşirse şu an şapkadan tavşan çıkarma olasılıkları olduğunu sanmıyorum.
Tamam.
Çıkarabilirler fakat etkili olmayacaktır. Çünkü 15 günde bir şapkadan bir tavşan çıkarıyorlar. Yani işte 15 gün önce BDDK sınırlamasını çıkardılar. Dün açıklamalardan sonra konut sektöründe 0.99 kredi faizinin olacağına ilişkin emareler var. Yani şapkadan tavşan çıkarırlar ama çıkarttıkları tavşanlar 15 günde bir, 20 günde bir, ayda bir çıkarttıkları tavşanlar etkili olmuyor. Bir KKM'de biraz etki gördük. KKM dışında GES'te, BDDK kararlarında, şunda bunda hiçbir önlemde etkili olduğunu göremedik. Çünkü iktisat politikasıyla aykırı palyatif çözümler getiriyorlar. Palyatif çözümlerle de bir yere gidemezler, gidemeyecekler.
Yani döviz bulunmadığı takdirde sıçrama mutlaka olacaktır. Sıçramayı da önlemenin yolu döviz rezervini güçlendirmek ve döviz bulmak. Yurt dışından döviz girişini arttırmak. Bunu da yapmak için, olması için her şeyi yapıyorlar. Her türlü kapıyı çalıyorlar.
Son sorum şu. Faizi 13'e indirdik. Dolar artacak. Bu doların artması demek, enerji fiyatlarının artması demek. Mesela Brent petrolün daha pahalıya alınması demek.
Doğru.
Bu aynı zamanda işte makro yanlışların mikroekonomide hane halkına yansıması anlamına geliyor. Şimdi bu 13 lük faiz halka nasıl anlatılacak? Halk cebinde nasıl görecek bunu? Biz tablo çizebilir misiniz? Önümüzdeki Eylül ayının sonuna kadar neler yaşayacağız? Zam yağmuru mu yaşayacağız? Başka türlü şeyler mi yaşanacak? Enflasyon 3 haneyi bir anda mı göreceğiz? Nedir? Sizin böyle bir çerçeveniz var mıdır? Bu 13'ü halk için neye dönüşeceğini anlatmak adına.
Zaten hangi program uygulanırsa uygulansın yük geldiğinde mutlaka halka oluyor. Halka olurken de halkın üst seviyedeki halka değil, dar gelirlere oluyor. Asgari ücretliye, memura, emekliye oluyor. Yine Temmuz ayında yapılan zamlar Eylül'ü bulmadan eriyecek sabit gelirlerin olarak. Şimdi bu faiz düşürmesi tabii ki kurların artışı demek. Biraz önce de konuştuk. Kurlar artacak. Kurların artması enflasyonun artması demek. Enflasyon artınca 3 haneli enflasyonları yaşayacağız. Hiper enflasyona doğru gideceğiz. Burada hiper enflasyon, enflasyonun artması demek halkın satın aldığı malların fiyatlarının artması demek. Çarşı, pazar, market deki fiyatların artması demek. Fiyatlar arttığı takdirde halkın alım gücü zayıflayacak. Halka yapılan zamlar, yani dar gelirlere yapılan zamlar TÜİK enflasyonuyla zam yapılıyor. %80'e göre zam yapılıyor. Ama çarşı pazardaki enflasyon %200'lerde hepimiz biliyoruz. Aradaki farkı halk kapatmak için borçlanacak, banka kredilerine yüklenecek, kredi kartına yüklenecek. Banka kredilerinin ve kredi kartlarının daha da zaten ödenmediğini göreceğiz. Ki ödemede ciddi zorluklar vardı. Bugün itibariyle Türkiye'de 4 milyon kişi icralık bankalarla. 4 milyon 147 bin kişi. 85 milyonun olduğu bir ülkede 4 milyon 147 bin kişi 20 kişide bir kişi demektir. Ve bu 4 milyon 147 bin kişi hep birlikte yaşayacağız. 3 ay içinde 5 milyonu geçecek. 5 milyon kişiyi geçecek. Halkın borçlanma kapasitesi daralacak ve borçların da aradaki farkı zamlar da kendi zammıyla malların zammıyla arasındaki farkı ödeyemeyince krediden başka, kredi kartından başka çaresi kalmayacak. Borç yükü altında ezilmeye devam edecek.
Bir yandan da sadece tüketicinin değil, üreticinin de enflasyonu var. O da %40'larda. O aradaki farkı da ne kadar yansıtmayacak onu bilmiyoruz. Çünkü biz yine ithalat ürünleriyle ihracat yapan bir ülkeyiz. Bu bağlamda da bizi bir darboğaz bekliyor. Bu konuda herhangi bir, evet krediler alınabilir, ucuz krediler alınabilir ama bir yandan da mesela Kavcıoğlu'yla tartışmalar yaşanıyor bir toplantıda. İşte siz stokçusunuz falan deniliyor. İşte bu bağlamda diyorum heterodoks politikaların güdülmesi ne kadar mantıklı ve buna birinin dur deme ihtimali var mı sizce? Bence yok ama yine de bir çıkış yolu mümkün mü? Siz görüyor musunuz?
Öyle bir ihtimal yok. Yani AKP hükümetiyle seçime kadar bunları yaşamaya devam edeceğiz. Çünkü en üst irade karar veriyor. En üst iradeyi durdurabilecek bir yetenek de yok Türkiye'de.
Çok teşekkür ederim yayına katkılarınızdan dolayı. 20 dakika, 25 dakika yaptık. Bugün yoğundu gündeminiz biliyorum. Yayınıma vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Fatma Hanım.
Pazartesi günü görüşeceğiz arkadaşlar. Gün başlıyor programıyla. Hafta sonu malumunuz yayınım yok. 20 dakikalarda genelde akşam oluyor. Hafta başı görüşmek dileğiyle.